Sevgili yükselen oğlaklar, 24-30 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Evet, bu haftaya başlarken pazartesiden çarşambaya Ay Akrep Burcu'nda 11. evinizde olacak. Demek ki çarşambaya kadar yoğun kariyer gündemleri, iş çevrelerinde dikkat çekmeler, kariyer planları dikkat çekiyor. Bazılarınız da ama her şeye rağmen sosyal olacaksınız. Çünkü orası sosyal çevre ilişkilerini de anlatıyor. Bu şekilde başlarken haftaya çarşamba itibariyle Ay Yay burcuna 12. evinize sırtınızı döndüğünüz bir alana girecek ve 26 Mayıs'ta da 12. evinizde Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Ve bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Evet, 5 derece Yay burcunda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Ay tutulmalarının genel konusu duygusal bitişler, sonlanmalar. Demek ki hayatımızdan bu dönemde birileri çıkabilir. Ya da genel olarak sonlanmalar, hayatınızda bir konuda bir bitiş, sonlanma yaşayabilirsiniz. Bu etki o gün kendini göstermiyor. Bu artı eksi 2-3 aylık bir döngü. Belki de çoktan hayatınızda bazı sonlanmalar var. Şimdi bu dolunay, daha doğrusu bu ay tutulması 12. evinizde gerçekleşiyor. Sağlığınızla ilgili olumsuz koşullar tetikleniyor olabilir bu ay tutulmasıyla beraber. Bu fiziksel sağlığınızla ilgili olabileceği gibi ruh sağlığınızla ilgili de olabilir. İşin içinde 6-12 eksi var, iş kayıpları, kariyerde bazı sonlanmalar ya da bir işle ilgili bir vazgeçiş şeklinde de çalışabilir. Belki de iş ortamınızda bir değişim tetikleniyor olabilir. Ne bileyim, birileri gider, bir şeyler olur, bir proje iptal olur. Hani bunlarla ilgili konular olabilir. Ve 12. ev gizli düşmanlıklar, acaba birinin maskesi mi düşecek? Aslında bir konunun hiç de gözükmediği gibi olduğunu mu öğreneceksiniz? Genel olarak kontrol dışı konuların tetiklendiği bir dönem olabilir. Şimdi Cuma ve hafta sonu Ay Oğlak'ta, aman güzel, yükseleninizde biraz böyle sanki duygularınızı anlatabiliyorsunuz, daha sosyalsiniz. Hani bu anlamda güzel bir etkiye sahip. Fakat pazar günü bir Ay Plüto kavuşum var ki işte o duygusal anlamda zorlar. İkili ilişkilerde bazı dönüşümler, belki de sevgi şefkat ihtiyacı, biraz sevilmek, biraz şefkat mi görmek istiyorsunuz acaba? Ve sağlığınıza dikkat, yükselendeki Ay Plüto sağlık konularının tetikleyicisi olabilir. Pazar gününe dikkat.